Evliya Çelebi on yedinci yüzyıl Osmanlı seyahat edebiyatının en büyük ismi olarak görülmektedir. Seyahatnamesi de Osmanlı seyahat edebiyatı alanındaki eserlerin en muhteşemi ve en faydalısı olarak kabul ediliyor. Keskin zekaya ve derin bir görüşe sahip olan Evliya Çelebi, gittiği her yerin ve gördüğü her topluluğun bütün özelliklerini görüp incelemeye çalışmış, bizzat görüp inceleyemediği yerlerin adet ve gelenekleri konusunda da inanılır, güvenilir bilgiler toplamıştır. Eserinde hemen bütün imparatorluk coğrafyasında bulunan memleketlere ait ayrıntılı gözlemler yapmıştır. Seyahatname, coğrafya ve tarih bakımından büyük önem taşımakla beraber, eserde din ilmi, felsefe, içtimaiyat, edebiyat, halk edebiyatı, tekke edebiyatı, mimari abideler, bütün bu gezilen yerlerdeki insanların yaşayış tarzları, adet ve gelenekleri, ferdi ve sosyal hayatları, iç ve dış dünyaları, inanışları hakkında bilgilere, rivayetlere, tasvirlere ve hatta vesikalara yer verilmektedir. Avrupalı araştırmacılar Evliya Çelebi'yi TÜRKLERİN İbni Batutası olarak değerlendirmişler. Seyahatnamesi hakkında da kendi devrine ait bölgesel coğrafyanın en büyüğü ve en faydalısıdır şeklinde hüküm vermişlerdir.